Güzel. Ben Raze alacağım herhalde. Ben hemen bir mikrofonuma bakayım. Şöyle.
Reis.
Ne var ya?
Neyse lan söylemeyeceğim.
Alo. Alo.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Bu anlaşılır.
Çalayım o zaman.
Bir susun be.
Ya Ben
Bu anlaşılır. Alo. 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 Bu anlaşılır. Değil mi? Değil mi? Bu anlaşılır ya. Alo.
Alo.
Aa, Razer tamam.
Alo.
Alo.
Smoke daha iyi olur.
Alo.
Alo.
Bir susun be. Alo.
Alo.
Entry kanka.
Oy oy.
Bakalım elimizde ne
Bu ne oğlum, dört entry ne? Yani kesin Smurf abi ya. Kimse yapmaz.
Bak bunlar var ya, bizim içimizden geçmezse bir şey bilmiyorum.
Net Smurf abi.
Kanka karşıdaki Phoenix Smurf ya.
Lan!
Ya boku yedik ya.
Ya Of.
Beyler!
Ne oldu?
Reis! Ananı satayım.
Yapmışım. Yaptım.
Dur lan! Reis bir daha konuşsana.
Ne oldu oğlum?
Efendim.
Dur dur.
Ne var ya? Hayır ya.
U B K'nın sesi geldi.
Videosunu izliyordum alttan.
Aa, oh amına korktum.
<laughs> Salak. Tam YouTube'a yeni video atmış, onu izledim. Ne oldu ki?
Oğlum
Siktir, çok iyi yedik be. Amına koyayım. Bunu nasıl kandırdım bilmiyorum. Mükemmel mastermind genius'um ya. B'deler.
Oo, net Smurf. Net Smurf.
Hadi bakayım.
altmış vurdum.
Güm.
Bir düşman kaldı.
Spike burada, Spike burada.
Spike ortada düştü.
Adam nerede?
Burada burada burada.
Öldü öldü.
Ya.
Gelmiyor ki.
Lan vurmayacağım. Ya bu adam Smurf kanka ya. Biraz ağlayalım şimdi. üç oyundur hep Smurf geliyor ya. Silver'dan çıkacağım, çıkamıyorum. Allah kahretsin ya.
Tamam kanka, zaten bu robot gibi geliyor sesin, boş yapma.
Sakin, sessiz abi.
Pardon kanka. Bir de boş yapma diyor, bak bak.
Abi
Başta şey diyordu. Başta şey diyordu. ubeka abi. ubeka mı lan bu diyordu. Şimdi şey diyor. Boş yapma tamam kanka diyor. Amına koyduğum piçine bak lan sen. Aa, iki yüzlü piç. Ultimate War iki yüz elli dört ikinci ayını kutlamış. Abi N A'de kimin eğimine sahip olmak isterdin? ubeka. Shroud dışında. Şaka bir yana bilemem ya.
O zaman kaç lira?
Raze bayağı low. Raze bayağı low.
Hiko olabilir. Hiko'nun eğimi güzeldi zamanında.
Raze'de Jett seksen.
O Jet nerede?
Ne yapıyor oğlum bu? Ortada ortada ortada.
Son oyuncu.
doksan beş sola.
Sessiz.
Son otuz saniye.
Sağında kanka ikisi de. Triggerlıyım mı biraz?
Dönüyor.
Mid'de kanka, mid'de duyuyorsun kanka.
Sus sus.
Mid'de. Kanka mid mid. Sus sus diyor hala.
İkisi de bayağı low.
Son on saniye.
Yavaş.
Spike yerleştirildi.
Traplerim var kanka, traplerin var.
Tamam
Tamam sus.
Bir düşman kaldı.
kanka sus oyn.
Canı çok az diyenin canı çok az kanka. seksen beş vurdu bizim çocuk.
Tamam kanka sus bir oynasın çocuk.
Tamam sus sus.
Tamam tamam pardon.
Ben de doksan beş.
<laughs> Çok iyi. Tabii üç lira gelmiş. Ube ne haber demiş. İyilik abi, senden ne haber Tovir'cim, hoş geldin.
İnanma.
Alttan yazıyor. Side arkasında diyor kanka. Side arkasında diyor. Boş ver.
Oğlum bir sus, inanma lan.
En arkada, en arkada diyor kanka. Burası ha, burası.
Lan kanka bir sus.
Aa yok, kandırıyor la, kandırıyor. Piçe bak.
Amına koyayım.
Smoke var. Smoke at, smoke atıyoruz. Smoke atıyoruz kanka. Helal lan sana.
Helal lan sana.
Çözsene kanka. Kanka niye çözmüyorsun?
Sus amına koyayım ya.
Beyler ünlü olduk. Dur ben ismimi açıyorum. Ünlü olduk.
Niye?
Beyler ben ünlü olduk.
Tuşa niye basmıyorsun?
Yo yo mute'lama kanka, bu ubeka değilse ben bir şey bilmiyorum. Ben ismimi açıyorum. Arkadaşlar selamünaleyküm, hello. YouTube. Ben bir ben ben lurkluyorum, vuracağım adamları şimdi.
Kim oğlum?
Oğlum
Kim kim?
Ne diyorsun sen, salak mısın ya?
U B K bak bak ya siktir. Pardon küfür ettim, dur.
Ne?
Ağzımı bozayım.
Ne oldu oğlum? Kim kim? Karşıdaki kim?
Reis reis bizim reis.
Ay bizim reis, bizim reis.
Ne diyorsun ya?
Gel gel. ubeka abi gel gel, körlüyorum vur.
Ses programını aç.
Körlüyorum vur.
Bizim bizim reis kim?
Ses programını aç.
Bizim reis kim?
Ubeka.
Hayır lan ya, kesin bu bak, ananı satayım.
Ya ne alakası var, sikeceğim.
O kim lan?
Bak bak. Aynı skinleri de var aynı.
Çanta yolda.
Aa, helal sana be. Helal be.
<laughs>
Ananı satayım.
Bağırma sikeceğim.
Onu ben vuracağım, gel buraya.
Ya çocuk ne diyor bak. Bağırma s**. Kavgaya bak. Ne oluyor oğlum?
Bir düşman kaldı.
Abi YouTube'a selam.
Al ejder oyna, al ejder oyna ubeka abi. Al ejder oyna.
Kim oğlum o? İsmi ne?
Allah'ım delireceğim şimdi. Delireceğim. Yeter artık.
Gel gel at, gel gel.
Tanımayın beni. Hayatta bir sikimde doğru gitsin ya.
Al ejder oyna, al oyna.
Bir sikimde doğru gitsin bu hayatta ya. Yeter artık be. Aa, bırak. Köse'nin babası subscribe olmuş.
Video ne zaman geliyor?
Köse'nin babası aramıza hoş geldin.
Al oyna ejderi.
Gerçekten Köse'nin babası subscribe mi oldu bu arada?
Bu rankta ne işi var amına koyayım madem.
Köse'nin
Linki açayım mı chat'e?
Hayır hayır.
babası aramıza hoş geldin. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol bu arada.
Çıldıracağım.
Kösehan bizim izleyicimiz bu
İsmini söyle, ismi ne?
Ubeka yaz direkt, Ubeka.
arada.
U B K yaz direkt.
Kardeşiyle beraber izliyor.
Anlarınızı de ben anlarım oğlum.
Dedim bir ara baban da gelsin izlesin dedim.
Ben bu adamı çok seviyorum ya.
U B K. U B K mı?
Ya ben bu adamı çok seviyorum diyor. Ben ne yapabilirim ki?
Aha geliyorlar.
Mütleyemem ben bunu. Soberi üç lira gelmiş. Ünlü olduk ne? <laughs> Abi bilmiyorum.
Bu senin için.
Bu senin için diyor. Ay delireceğim şimdi.
Dur dur pik, pikleme pikleme kör hocam.
Adamlara Smurf gelir, bize U B K gelir.
Allah'ım al oyna şu ejderi al al ben ben bırakıyorum elini. E, öldüm ben.
Bilinç. Sakin ol kanka.
Eğlenmeye hazır mıyız?
E, ben öldüm. Ya o olmaz ama böyle şey ya.
Kafadan.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Kanka o kadar da söyleme bak muteler falan. Sese bak oğlum.
Ne var ya?
Oğlum. <laughs> Aa, ne Tubeka ya. Ananı satayım.
Oğlum bir sakin, bir sakin ol amına koyayım. Sanki şey ya.
Aha, ne oluyor anlamadım ben de.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Satmaç olmaz. Öyle şeyler yapmıyorum da.
Çanta yolda.
Aa.
Çanta yolda.
Çıkamadı, suratım çarptı. Çocuk kalp krizi geçiyor. Evet ya. Beni çok seviyorlar herhalde.
Tut tut tut.
Aa adama bak uçuyor.
Dolduruyor.
Yine ölecek ha. Benim bombam ölecek hem de.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
O da orada. Helal.
Oğlum Birit sen çok iyisin lan. Ne yapıyorsun lan?
Neyse izlemem artık.
<laughs> Yine çuvallayacak.
Abi ultim var abi.
Ya at koşalım.
Av başladı.
Sage.
Bomba dostum yolda.
Aa kör olmamış adam.
Sage'i muteleyin abi. Sage'i muteleyin. Öyle oynayın.
Öf o neymiş be.
<laughs> Allah'ım delireceğim.
Dikkat dikkat.
Hareketi gördün mü çocuğun? Seni ghostlayacaktım. Ligin yetmedi abi. Hadi ya. Piçe bak sen. Chat'teki muhabbete bak. Abi seni ghostlayacaktım.
Spike A'da düştü.
Ligin yetmedi.
Alt tab nasıl yapıldığını unuttum heyecandan.
Siktir. Alt taba basıyorsun. Aa.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Oksijenden Mavera çıkmış hadi ya. Aa. ubeka abi. Sage. ubeka abi.
ubeka abi. Ben de açtım, ben de açtım.
Ne açtınız lan?
Allah'ım delireceğim ya.
Ubeka abi.
Ben ulti attım.
Onların hepsi de ubeka abiye gitti bu arada.
A'da kanka bu oyun gel. Kanka bu oyun A'da değil.
Abi arkadan gelen para sesleri ne öyle?
seksen yedi reis.
Nasıl para sesi?
Yayında para sesi geliyor. Beni gör, beni gör.
Ayakta kalan son.
Ha donate mi geldi lan? Tobir üç dragon. Oğlum çocuk söyledi donate geldiğini. Allah razı olsun. Tobir üç dragon. Bu sefer gerçekten gidiyorum kanka. Tamam kanka görüşürüz Tobir. Yok.
Oğlum adam yayında yayında. <laughs>
YouTube'da mı yayındasın?
Hayır.
Yok.
Söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Limonlu site var ya orası.
Aynen aynen D-Live, D-Live. D-Live'da.
Dilay mı limonlu? Ben bilmiyorum ki.
Bomba dostum yolda.
D-Live'a gir yaz. Limon yaz.
Hayır hayır. Aa! Çıkmaz dedim de çıktı çocuk. Limonlu site ne?
O B K'yı vurdular lan.
Mute artık, mute yeter mi? Bence daha konuşmaz ya.
Bu ne şimdi?
Lan.
seksen face.
Hepsi beni izliyor anasını satayım. Dur bana rushlıyor. Çok heyecanlandım.
İzliyoruz seni Breach hadi.
Kaç kişi var?
otuz.
Ben kaçarım amına koyayım.
Hadi lan göster kendini.
İzlet, iz, izlet beni, jeti vurayım.
Yok ben Breach'i izletiyorum. Oy oynayışa bak, helal lan sana. Sen bu oyunu oynuyorsun be oğlum Breach.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eli al ejderha sana oğlum.
Ejderham var.
Ne istiyorsan o zaman.
<laughs>
Ben adamı görmüyorum ki.
Burada bak. Ben buraya uçarım. Bak bu hareketi kimse yapmam ha, izle.
Döneyim mi abi?
Çanta yolda.
Dönme dönme.
Yapacağım lan.
Çanta yolda.
Ah be. Tutmadı.
Short geçti. Ya.
Çekilin yolumdan.
Mid var, iki mid var. Birini öldürdüm.
Ha tutturamadı yine, iyi iyi. Kaçış. Ha oka bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Double'mış.
Garaj.
Tamam.
X de O da
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha var kanka orada birim.
orada.
Onun
Kuvvet işareti burada.
canı çok az kanka. iki yüz vurdum.
Helal lan sana. İşte bu be.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
Galiba artık çok ünlendik. Bir de karşı takıma yazıyor. Karşı takıma niye yazdın ki U B K'de, ben onu anlamadım. Mantıklı oldu mu sence?
Saftirik daha saftirik amına koyayım.
A iki.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Çık burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üstümde ok var, nasıl vurayım? Bana çık vur daha diyor. Keşke söylemeselerdi ya. Her yerde durup bekliyorlar bu sefer adam. Adamlar nerede acaba? Bir uçmak istiyorum ama. Aa, bir tanesini gördüm minimap'te o da.
yüz on ne? yüz on fen.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Benim niye anama sövülüyor yine? Ben ne yaptım Allah Allah. Benim niye anama sövülüyor ki? Benim niye anama sövüyor? Niye sövüyor hala acaba?
Çanta yolda. Çanta yolda. Rengarenk.
Abi küfür falan kaçarsa kızımızdan sorun olur mu?
Bence etme.
Silindi.
Neyse, öyle de kendimizi izleyelim ama.
Ben adamlar ölmeye gidiyorum.
Abi o da orada.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Burada adam burada. Nereye gidiyorsun lan? Burada bak burada.
Tamam arayalım.
Pis dövüşür.
Aha.
Ya deli arkasına git bak bak.
Benim izlemem ne, ne alakası var?
Jeti indirdim.
Dur ben A F K'yım, ben adamı izleyeceğim.
Çanta yolda.
Ya da dur A F K
Çanta yolda.
Abi gel can vereyim.
Senin için.
Allah razı olsun.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Bıçaklayalım mı onu kanka?
Ya beni
Hadi gel. Gel.
Bıçak mı gidelim?
Evet evet yürü.
Bıçak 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 bıçak. Kör atacağım gel.
Amına kodum çocuğu.
Çıt çıkarmam ki ben.
Gayet iyi. Demek ki interneti kaldırmıyor.
Tabii abi. Ama şu anda onu
Mantıklı. Uçan bir vuruş gelsin mi o zaman? Ha burada.
Orada.
Gelsin izle. Sana gelsin chat bu vuruş.
Çanta yolda.
Bir dur dur.
Çanta yolda.
Aga be. Çok uzaklaşmış.
Düşman kaldı.
Heaven alt. seksen.
Spike A'da düştü.
Heaven altı. Abi beni hatırladın mı? Sikeceğim, herkes aynı soruyu sormasın artık be.
Abi sen gaza
Hatırlamadım kimseyi. Alzheimer'ım ben. Allah.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Dolduruyorum.
Aldım intikamını reis.
Böyle gidiyorum bak, böyle gidiyorum adam bak böyle.
Bir tane daha aldım reis.
Meksika dalgası gibiyim amına koyayım. Ne yapıyorsun sen Bridge?
Şortta şortta. Beni izletmeden orada
Bir düşman kaldı.
Allah razı olsun.
Ya yalana bak ya, yalana bak. İki saattir kim o diyor, kim o diyor.
ubeka yemek sepetinden tatlı aldım, üstünde ismin yazıyordu. Biz parayla satılmayız aslanım, sen rahat ol.
Şimdi adama şey yapıyor.
Her tatlı kategorisinde de olmayız, anladın mı?
Ben bıçak
Bariyer kuruldu.
Aa short.
Çocuk üzüldü. Niye üzülsün ya? Özür mü dileyim? Özür dilerim Bridge. Bridge özür dilerim. Bridge. Cypher onu vur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka yok ya, Cypher sen de şey yapamıyorsun tam. İnternetten baktın değil mi?
Vandal.
Neye?
Vandalın var.
Yanıcın var. Vandalın var.
Yalnız ya.
Smoke'un var. Biraz daha yavaş gitsene.
Eline sağlık.
Koş koş kanka kaç. Allah delireceğim ya. Abi gir be çocuk be tabi.
Bomba dostum yolda.
Herkese de inşallah sana ananı sikeyim. Ha, bütün
Bir düşman kaldı.
Sprey transfer yaptı pezevenk ya.
gördüğüm herkese de şey diyorum ha. Abone geliyor. Abi diyor skin alacağım. Diyorum inşallah sana çıkar. Bugüne kadar herhalde beş yüz kişi inşallah sana çıkar dedim.
Gelmeyecek bir şey gelmeyecek alan gelmeyecek.
Yemin ediyorum vebali bana Allah çarpacak gece yatarken.
Şu an chat'i görüyorum. Aga be yazıyor.
iki yüz tane çekiş kod veriyorsun. beş yüz tane inşallah sana diyorsun. Yemin ediyorum çarpılacağım galiba ben ya.
Sanki şortta ses aldım.
Allah'ım yanlış anlaşılma olmasın. Ben herkese çıksın istiyorum. Selam selam. Aleyküm selam selam Nida. Hani bana çıkacaktı abi? Aynen öyle. Lan dur! Vur onu vur!
Görevin daha bitmedi.
Ananı sikeyim, dur geri döndüm.
Kaçırdım.
Bıç bıç bıç.
Dikkat dikkat.
Ananı sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay göt lalesi.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Aa! Orospu çocuğu kendini öldürmüş.
Ne oldu orada?
Ben de ona füze atayım dedim de pardon.
Son sayı.
Bitirin işlerini.
Kafayı yersin. Ben de bastım. O basınca korktum.
Abi bak bu yirmi kill'in hepsi senin için.
Abi sen bu oyunu oynuyorsun lan.
Abi ben vallahi heyecanlanmasam taşıyacağım da işte.
Ben, oğlum ben seni tanıyorum zaten Breach.
Aynen aynen kesin taşır ya.
Abi bu, bu semtte adımız, bu semtte adımız
Ya abi bak utandım ben şimdi. Ben ilk raise göstermiştim ya sen aldın.
Çekilişe katılmak için ne yapacağım?
<laughs>
Yarın e, açıklayacağız.
Sana mı raise kaldı dedim.
Bir link vereceğiz. Oradan katılabileceksiniz.
Kusura bakma abi.
Gleam nokta i o linki. Oha.
O, kaç kişi izliyor, otuz mu?
Adam tek mermi yirmi yediye düştü. Oyna çocuklar. Yok olmaz. Benim trollemem lazım.
İnşallah K izlenir.
Kaç izlenir?
Spike düştü.
K'larca izlenir.
K'larca mı? O ne lan?
Ağlar. Ağlar.
Spike'ı kaptım.
Binlerce mi yani?
Gağlarca.
Kaçış yok. Patlatıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bridge?
Ulan ben kapatıyorum yayını, ben pingimi çıkıyor benim.
Bakayım. Yo, kırk pingin var.
Kapattım ya.
Brimstone sen polis misin kardeşim? Niye havaya ateş ediyorsun önce? Kafasına vursana çocuğun. Birim.
Yo dalga geçiyordum.
Büyüklerine saygı gösterecekler.
Kafayı yersin.
Ölün de uzasın amına koyayım maç. Bir de, biraz daha oynayalım.
Hayır hayır.
Abi ben kötüyüm ya. O yüzden vuramıyorum çok çok.
Harbiden. <laughs> Ya adamın işi gücü vardı, siz bırakın adamı.
<laughs>
Ne işi gücü var oğlum? Yayın yapıyor işte. İşi yayın adamın.
Sikim Muhammed'e bak.
Tamam işte.
Hepsi benden fazla konuşuyor bunların. Piçlere bak sen. Kafayı yersin.
Dur lan ben gidiyorum.
Bitir artık, bitirelim bari ya. Gel bitirelim oyunu Brimstone. Takip et.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Çanta yolda.
Hayret ya. Çok da bir
Abi ultiliyorum gir.
Ne amına koyayım.
Sayda attım ultiyi.
A'da düşman görüldü. Temizliyorum.
Soldan attığını anladım mı acaba?
Kör
Karşı takım da izliyor ki hepsi burada duruyor kanka. Paketi zıplattı. <laughs> Evet evet o yirmi falan vurdu herhalde. Bakayım. otuz altı vurmuş lan. Niye oka gösteriyor? Çocuklar oynuyor ya. Bu ikili var ya, can yakar. Kanka eli alır mısınız ya?
Tabii.
Aldım.
Alırım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Almayın almayın.
Çık yukarı Bridge.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun sana. Çık yukarı kanka, dinle beni. Dümdüz ilerle, soluna git sonra.
O on beş mermide
Dümdüz ilerle.
Klasikle klasikle.
vurdum.
Yavaş git kanka, yavaş git kanka, yavaş git.
Duman atıyorum.
Solunda.
Hayır klasikle vuracağım.
Hadi vur. Klasikle sana ben bıçak alacağım.
Main'de adam, main'de, main'de. Arkadan gelmiş bizim bölgede.
Klasikle vurun bıçağı alacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Satmaya gerek yoktu ya.
Aa.
Ulan var ya oradan aşağı atlamasam vuracağım klasik.
Bridge'i sattın ha Bridge.
Ya önümde sen öldün, ben mi sattım?
Tek tabanca.
Molly atıyordum.
Yiyeceğim şimdi, yemin ediyorum var ya.
Anlamıyorlarsa seve seve anlatmayı bilirim.
Ben de sike sike anlatacağım şimdi Brimstone, bekle.
Küfür yiyor mu yemiyor mu diye yayını, yayını açasım var da işte.
Yok yemiyorsun, yok merak etme.
Dolduruyorum.
Ve Prime'la abone olunca katılabiliyor muyuz?
Anomali ister misin?
Evet, abone olmasan bile katılabiliyorsun. Abone olmaz zorunlu değil.
Teçhizat gel.
Ama abone olanlara çıkma ihtimali daha yüksek olacak.
Chat şuna küfür edin.
Arkanda.
Oğlum bak o kadar delikanlıyız, görüyor musun?
Birisi küfür edin chat.
Evet deyip geçebilirdim ama insanlara doğruyu söylüyorum lan. Abonelik için dilenmiyoruz. Ne olur sekiz liraya abone olun be.
Oy, oy kör at dedi vurdu lan.
Dal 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 gir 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 dal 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 gir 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 girin sayda.
Bu ne amına koyayım? Bunlar benden iyi oynuyor.
Lan Reis'i kaldır.
Kanka ne olur beni kaldır lan gelip.
Ya.
Abi yok ki ya. Dur lan iki adam var.
İki tane vurup beni kaldır lan. Ne olur lan Sage.
Sage Raze'i kaldır.
Beni kaldır diyecekler.
Noskop açacağım, beni izle bak, noskop açacağım.
Ananı sikeyim.
Ya ben yüz on Reyna can çek.
Brimstone eli al kanka. Ejderha Vandal. Sözüm sözdür, hadi bakalım.
Spike yerinde. Kuvvet işareti.
Brimstone eli al, Ejderha Vandal dedim sana kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok.
İzle noskop, izle noskop.
No scope at sana Valorant puanı hediyem var. No scope at, Valorant puanı hediyem var. Hala devam ediyor.
Öylece.
Helal olsun. Devam et. Bir tane daha at.
Aldı ya.
Amına koyayım. Yine götümüze girdi ya. Allah kahretsin.
Vurdun onu.
Bir tane daha at, bir kod daha. Vay amına koyayım.
<laughs> Siktir. Kaç puan? Bak dur yayını açacağım. Lan!
Tamam, oyundan sonra vereceğim.
Dur yayın açıyorum. Ananı satayım.
Oyundan sonra nerede ya burayı?
Kaç V P istiyorsun Bridge?
Bulamadım.
Ulan bak. Kod önemli değil de. Şu
Oyundan sonra Ubeka
Bridge.
maça geldi ya, çok iyi ya.
abi.
Kaç V P istiyorsun oğlum söyle.
Kod önemli değil.
A- abonem tarafından engellendiniz.
Lan kaç V P istiyorsun söylesene.
üç yüz, üç yüz yeter.
Abi gönlünden ne koparsa al, al operatör, al operatör.
Allah'ım delireceğim şimdi. Kaç V P alacaktın oğlum sen? Abone olacağım dedin ya sana.
Olamadım ki, denedim.
Abi gel kaldır.
Hay ananı sikeyim senin Reyna gibi artık yeter.
Gel lan kaldırıyorum.
Teşekkür ederim.
Nerede öyle? Oha midde Neyse.
bin iki yüz elli mi verelim chat? Chat söylesin. Kral çocuk bin iki yüz elli kafi.
Duvar.
bin iki yüz elli verelim.
Görevin daha bitmedi. Kaçırdım.
Ortada düşman görüldü.
Sizi mi kıracağız lan eşekler? Bu ne amına koyayım? Benden de bir no scope. Bir tane de ben no scope atayım senin için kanka. Hazır mısın?
Bir düşman kaldı.
Öldürdüm short'u.
Sonuncuya bir no scope atabilir miyim arkadaşlar?
Açtım A'yı.
Vurmazsanız Allah rızası için ha. Yanına gidip otursanız çok mükemmel olur ya.
At bana, at bana, at bana O P'yi, at bana O P'yi, ben vurayım noskop.
Nerede kanka? Yok ben vuracağım buna.
Bek, bek.
Nerede kanka bu? Beraber bir
Bekle lan.
Ee,
arkadaşlar el birliğiyle hadi lütfen.
Bekle bekle bekle.
C T, C T, C T, C T.
Verdim C T'de. Gösterdim yerini.
Dur dur kanka bekle. Çok uzakta dur. Koşacağım.
Geldim kaçtım şeyinden. Bıçakla.
Tamam.
Abi git Q ile vur havada.
Çekilin yolumdan.
Latif abi hadi.
Çanta yolda.
Vurun lan adamı.
Çanta yolda.
Hayır be!
Ben vurdum Allah.
Saldıranlar kazandı.
Abi gruba davet ettim, kaç V P atacaksın
Karaktersiz Cypher.
Abi gelsene gruba ya.
artık.
Mavera oksijenden ayırmış haberim var ya. Ay kafam şişti.